Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun bugünkü han çekiminden yepyeni görüntülerini getirdim. Sevilen oyuncularımız birlikte çekimdeydiler ve setten yepyeni görüntüler bizler için paylaştılar. Fanlar da tabii ki seti ziyarete gitmişti. Herkes Yalı Çapkını'dan gelen yeni görüntüleri dört gözle bekliyor. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.